Kitaplığımız bu şekilde kutulu olarak size gelecektir. Kutuyu şeritli açıyorum. Kutumuzu açıyoruz. İçinden çıkan parçalar şöyle sekiz adet, yakın çekebilirsin, sekiz adet tel, iki adet çapraz demir. Şöyle hırdavatımız. E, hırdavat olarak metrik altı vidalarımız, normal sunta vidalarımız, birleştirici aparatlarımız ve e, suntaların altına şey, e, boruların altına çakmak için tapalarımız mevcuttur. İlk önce suntalarımızı bu şekilde yere, zemine oturtuyoruz. Bu bağlantı e, ekipmanlarının dar kısmını suntanın kenarından şu şekilde sokuyoruz. Buradan sıfırlıyoruz. Daha sonra şu profili alıyoruz. Bu aparatlara yerleştiriyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra bu şekilde bir pozisyon alıyor. Ondan sonra yirmiye otuz vidalarımızı alıyoruz. Şuradan ortaya noktayı ayarlıyoruz. Şuradan hızıyla şimdi üst tarafın montajını yaptıktan sonra bunu alıyoruz. Aynı şekilde ters çevirip diğer tarafın montajını yapıyoruz. Şimdi e, bunları plastik aparatları tekrar suntalara yerleştirdikten sonra boruyu bu aparatların üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi e, bu üzerine orta nokta delikler ortaya gelecek şekilde bunu üzerine bastırarak, bastırmak şartıyla oturtuyorum. Arkadan tekrardan şu orta kısımlarından vidalarımızı atıyoruz. Kurulumu tamamladıktan sonra en son aşama çaprazları bağlamak. Bunları da arkasında bulunan dört tane delik vasıtasıyla kelebek somunlarla sıkmak suretiyle deliklerden yerleştirip sıkıyoruz. Şimdi e, kurulumumuzu